Anneciğim.
Günaydın.
Nerede kaldınız? Mert'te mi?
Niye? Merak mı ettin?
Asma suratını. Ya yeni evli çiftler olarak ilk gece baş başa kalmak istememiz suç mu?
He. Üstümü değiştireceğim ben.
Aslı nerede?
Çok umurunda sanki. Korkma benim. Burada ne oldu böyle?
Oğluna sor.
Ezo. Bak benim sana bir teklifim var. Daha önce de söylemiştim. Bir kadın olarak Harun'un sana yaptıklarını asla tasvip etmiyorum. O yüzden gel bir anlaşma yapalım. Sen özgürlüğüne kavuş, ben de paraya.
Nasıl bir anlaşma bu?
Harun'un elindeki görüntülere karşılık bana bir ömür boyu yetecek para istiyorum. Ezo ben hep rahat yaşamak istedim. Bu başından beri böyleydi, şimdi de böyle. O yüzden gel anlaşalım.
Nermin Hanım, para benim umurumda değil gerçekten. Sen beni oğlundan kurtar. Ben sana ne istiyorsan, ne kadar istiyorsan veririm.
Güzel. O zaman şöyle yapacağız. Ben görüntülere ulaşıncaya kadar sen Harun'un suyuna git. Onu kızdırma yani. Çünkü Ezo, yani ben bu aralar Harun'un neye ne tepki vereceğini gerçekten kestiremiyorum. Harun şu anda benim büyüttüğüm çocuk değil. O yüzden dikkatli ol, kendine çok dikkat et.
Hanımlar, ne konuşuyordunuz öyle fısır fısır?
Ya baksana ne kadar güzel olmuş, ondan bahsediyordum. Ama kırmızılar da çok yakışmış. Ezo, şu demode kıyafetlerden kurtulman çok iyi oldu. Hiç öyle bakma vallahi, ben de doğruya doğru.
Yüzüne de biraz makyaj yap.
Ben sevmiyorum makyaj.
Sevmiyordun. Benim karım olmadan önce.
Tamam, onu hallederiz ya, 2 dakikalık iş.
Şu yüzündeki ağlak ifadeyi de silebilirsen. Sana zahmet anneciğim.
Otur şöyle bakayım. Sana ne yapabiliriz bir bakalım.
Sen telefondaki görüntüleri silmeye bak. Gerisi bende.
İyi de ben bilmiyorum ki şifresini.
Ben söyleyeceğim sana.
Bana bir kahve yap. Sade olsun.
Ne?
Kahve Ezo! Kahve! Nerede kaldı Gayfe?
Oğlum, şirkette içersiniz karı koca kahvenizi güzel güzel.
Ben burada karımın ellerinden içmek istiyorum kahvemi.
Ezocuğum, hadi sen bana da bir tane sade kahve yap. Biraz daha mı kibar davransan acaba?
Herkesi anladığı dilden. Bundan sonra böyle anneciğim. Sen de bana akıl verme istersen. Bu geminin kaptanı bendim, unuttun mu? Daha olmadı mı? Ne yapıyorsun sen ya?
Elimden kaydı, ben yaparım bir daha.
Gerek yok. Şirkette içerim. Hadi yürü gidiyoruz. Hadi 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 ver çantasını. Ezo yürü. Hadi ne oyalanıyorsun daha ya?
Ya alışık değilim böyle ayakkabıyla yürümeye. Sen de çekiştirip duruyorsun.
Yürümeyi bile beceremiyorsun sen. Ama bunların hepsini sana öğreteceğim. Karım olmayı, yanıma yakışmayı, beni utandırmamayı. Ha, yok yapamam dersen hiç yormayalım birbirimizi. Ben direkt jandarmaya gideyim ha?
Tamam. Tamam öğreniyorum işte. Yapacağım ne istiyorsan.
Güzel. Bence de akıllıca bir tercih olur. Hiçbir sorun kalmadığına göre şirkete geçebiliriz o zaman.
Ah, sen burada mıydın? Unutmuşum burada olduğunu.
Anlaşılan Harun da unutmuş beni. Sanki hiç sevmemiş, hiç hayatına girmemişim gibi.
Ay Aslı ne saçmalıyorsun gene Allah aşkına?
Ya görmüyor musun kıza nasıl baktığını? Ha? Öyle ayakkabılarını giydirmeler, saçını okşamalar falan. Sen bu oğulcuğunun o kıza aşık olmadığına emin misin acaba Nermin teyzeciğim? Hı? Oyun mu oynuyorsunuz ya siz benimle?
Kimsenin seninle oyun oynadığı falan yok. Harun kendi ağzıyla söylemedi mi mantık evliliği yapıyorum çünkü size para lazım diye. Bak bu çocuğun ayarını biz bozduk, biz düzelteceğiz. Bana yardım edebileceksen kal. Ama edemeyeceksen ayağıma bağ olma. Kıskançlık krizinde git başka yerde yaşa.
Tamam, ne istiyorsun söyle.
Öncelikle sakin olmanı.
Tamam, sakinim.
Şimdi git bir yerde otur. Bekle. Çünkü gerisi bende.
Nereye gidiyorsun ya?
Karıcığım, ne yaptın? Konuştun mu yönetim kuruluyla? Toplanıyor muyuz?
Birkaç gün sürer diyorlar.
Güzel.
İster misin? Saklarsın. İstemiyor musun? Peki. Bazı dersler hiç unutulmamalı bence.
İşin bittiyse eğer anneme gidebilir miyiz artık? Yani gelmek istemiyorsan ben tek başıma da giderim.
Hiç öyle şey olur mu? Sen nereye? Ben oraya prenses.
İki oda bir salon da bakabilirsiniz.
Karıcığım. Ali.
Hazır Ezo buradayken onun adını açıklamış olayım sana.
Niye? Ezo kendi konuşamıyor mu?
Ben bu ara aranız limoni diye. Neyse. Haklısın. Ezo açıklamalı. Karıcığım, benden talebini Ali'ye de iletir misin? Sıkıntı çıksın istemiyorum. İtinayla her şeyi yanlış anlıyor çünkü. Hadi ama. Dün bütün gece yalvardın ya, yalan mı?
Ben
Tamam. Ben açıklarım. Geriyorsun ortamı çünkü. Sonra Ezo konuşamıyor mu oluyor? Yine yetişkin olmak bana düşüyor. Durum şu. Ezo şirketi onun adına benim yönetmemi istiyor.
Ne vasıfla?
Kocası vasfıyla. Diplomalarım da bonus olsun. Bak ben sana gerek yok, sıkıntı çıkar demiştim.
Bence de. Hiç gerek yok.
Ben öyle olsun istiyorum Ali.
Sen ne istediğini bilmediğin için yeterince zarar gördük bence. Ayrıca dedelerimizin kurduğu şirketi daha dün evlendiğim bir adama emanet edecek değilim.
Önce sesinin tonuna bir dikkat etsen. Benim karımla böyle konuşamazsın çünkü.
Ya sen illa canını yaktıracağım bana ha.
Ne mi yapacaksın?
Ha?
Yeter ya! Yeter! Yeter be! Yeter! Ben kararımı verdim Ali. Toplansın yönetim kurulu.
Senin kararlarına zerre güvenmiyorum artık. Eğer ısrar ederseniz ortaklığı bozarım, karı koca yönetirsiniz şirketinizi. Anladın? Benim kararım da kesin. Hadi eyvallah.
Yani bu da bir seçenek tabii. Karıcığım. Telefonumu gördün mü?
Yo. Şirkette unutmuşsundur belki.
Ya unuttum ya da düşürdüm. Bu hiç iyi olmadı. Dua et kimse bulmasın. Hoş, telefonun şifresi var. Ama ne olur ne olmaz. Yani bir şekilde bulup kırarlarsa içindeki görüntüler malum. Senin için hiç iyi olmaz.
Niye dönmedin kasabaya ya? Hani anneme gidiyorduk?
Vazgeçtim.
Harun ne demek vazgeçtim? Nereye gidiyoruz o zaman ya? Nereye götürüyorsun?
Balayına gidiyoruz karıcığım.
Ne? Nereden çıktı ya balayı şimdi?
Bal günü desek daha doğru olur. Bir gecelik bir kaçamak. Dün akşamı telafi etmemiz gerek. İkimiz de fazlasıyla gergindik değil mi?
Harun ne acelesi var şimdi ya balayının? Sonra gitseydik olmuyor muydu? Bak ben annemi çok özledim Harun. Görmem lazım artık onu.
Bir gün daha özlersin. Bir şey olmaz.
Harun sen beni anlamıyorsun herhalde.
Bu konu tartışmaya açık değil karıcığım.
Durdur arabayı, ineceğim. Durdur arabayı, ineceğim.
Ezo! Saçmalama!
Dur diyorum.
Arabaya bin.
Anneme gidiyorum ben, bırak.
Yarın gidince göreceksin dedim, arabaya bin.
Ya sen niye bana eziyet ediyorsun ya? Ben sen ne istiyorsan yapıyorum. Evleneceğim dedin, evlendim. Herkese seviyorum dedim. Daha ne yapayım ben senin için? Ben anneme gidiyorum. Almak istediğinde gelir alırsın.
Bir adım daha atarsan annenin son kez özgürce görüşün olur. Karar senin. Yeni evli çiftlere biraz mahremiyet değil mi? Nasıl olsa benim de telefonum yok artık.
Harun ama Esma abla aradı. Belki annemle ilgilidir.
Tamam. Yarın gidince öğrenirsin karıcığım.
Harun Bey, buyurun balayı odanız hazır. Bir ömür boyu mutluluklar dileriz.
Teşekkürler. Ya buralarda alışveriş yapabileceğimiz bir mağaza var mı? Yani biz karımla biraz hazırlıksız gelmişiz de.
Mağazamız var efendim, İleride solda.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Yüzün gülsün, neşelen biraz.
Ali?
Şaka mı bu? Sen bizi mi takip ediyorsun Ali?
Hayır yani balayında da rahat yok. Ya ben balayında bile karımla yalnız kalamayacak mıyım ha?
Toplantı için geldik biz buraya. Rahat olun, sizi takip ettiğimiz yok yani.
Toplantı mı? Ali? Bizim niye bundan haberimiz yok?
Sen kimsin de ben sana haber vereceğim?
Biz dedim. Ezo da ben demek ya zaten.
Harun, yeter lütfen.
Ben bir şey yapmıyorum Ezo. Siz ne zaman bir araya gelseniz ortamda gerginlik çıkıyor. Ali'nin dediği doğru. Bence de ortaklığı bitirmemiz lazım artık.
Sana mı soracağım ben ne yapacağımı? Ha?
Ben şu an seninle aynı fikirdeyim farkındaysan. Bana saldırmaya çalışma. Tamam. Ezo bir hata yapmış gelmiş sana evet demiş ama bak ben artık Ezo ile evliyim ha. Sen de Songül'dü değil mi? Sen de Songül'le birliktesin herhalde.
Oğlum sana ne? Sana ne?
Evet. Bence de bize ne değil mi? Geçmiş geçmişte kalmış artık. Önümüze bakmamız lazım. Hı? Değil mi karıcığım? Artık önümüze bakmamız lazım. Ha bu arada gerçekten yakışıyorsunuz ha. Dön önüne.
Takılma.
Bile bile yaptın değil mi? Ali'nin burada olacağını bile bile. Bizi eziyet etmek için getirdin beni buraya değil mi apar topar? Harun niye yapıyorsun bunu? Ya niye yapıyorsun? Benden çok sana eziyet, kalbimin Ali'de olduğunu biliyorsun sen. Nefret ediyorum senden. Anladın mı? Başkalarının yanında gülsem de. Sen bunu biliyorsun. Nasıl sindiriyorsun içine?
Çekil ya.
Beni dövsen de, sövsen de kalbimdeki değişmeyecek.
Ben seni hiçbir zaman sevmeyeceğim Harun.
Öğreneceksin. Beni sevmeyi de, saygı duymayı da öğreneceksin. O başın gibi kalbin de önümde eğilecek.
Bana saygı duymayı öğreneceksin.
Ağlama. Ezo ağlama. Ya ağlama!
Kardeşim ne oluyor? Bir sorun mu var?
Bir sorun yok efendim.
Oh. Welcome.
Thank you. Thank you very much.
Welcome.
Thank you.
Harun telefonumu verir misin? Ya bari annemi arayayım ne olursun.
Bugün değil Ezo. Sana söz. Seni yarın annene götüreceğim ama bugün değil. Topla kendini. Buyurun.
Beyefendi, müşteriler seslerden rahatsız olmuş. Bir sorun varsa...
Ha, ya karım sehpaya çarptı, vazo kırıldı da. O yüzden de bağırdı böyle korkup. Ben de resepsiyonu arayacaktım. Temizlikten birilerini çağıracaktım. Gönderirsiniz değil mi?
Tabii, hemen yönlendiriyorum şimdi birini. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
You are so lucky. What a nice place here. I like Hakika too. And also your food's very nice. Turkish foods, I like it really.
Afiyet olsun. Bize değer var mı?
Who's this gentleman, Ali?
This is Harun Karasu.
Nice to meet you.
You too. And my wife, Ezo Bozdağlı.
Nice to meet you, Mrs.
Karıcığım.
Ali, sakin olur musun? Biliyorum çok zor ama bugünü atlatmamız lazım, tamam mı?
See you later.
See you later. Nice to meet you. Nice to meet you.
Karıcığım. İyi ki gelmişiz ha. Anlaşma hayırlı uğurlu olsun. Ali yoksa adamları gerip gerip kaçıracaktı.
Ben kalkıyorum. İçki içmiyorum zaten. Boşa kalabalık etmeyeyim.
Karıcığım, daha yemeğimiz bitmemişti.
Başım ağrıyor Harun. Afiyet olsun size.
Madem öyle, bana da müsaade. Sonuçta Ezo nereye, ben oraya, değil mi?
Alnına ne oldu?
Anlamadım.
Ezo'nun diyorum. Alnına ne oldu?
Dövdüm.
Öldürürüm lan seni.
Çok isterdin değil mi? He? Çok isterdin. Zorla evlendi dememe. Tehdit ettim. Zor kullandım. Senden vazgeçirdim dememe, he? O zaman mutlu olurdun değil mi Ali? Ama öyle değil. Biz Ezo'yla çok mutluyuz. Tabii seni görmediği zamanlarda. Öyle ezik ezik bakışlarında karımda vicdan azabı yaratıyorsun.
Sensin ezik.
Ezo beni seçti. Bunu anla artık istersen.
Ulan.
Ali, Ali yeter. Yeter lütfen, yetti gerçekten Ali.
Ya Songül görmüyor musun Ezo'nun halini? Ezo mutlu falan değil. Ya gördün karşımda nasıl gerim gerim gerildi ya.
Balayını seninle geçirdikleri için olabilir mi Ali? Bak bence sen neyi nasıl görmek istiyorsan öyle anlıyorsun. Ben sana kendi gördüğümü anlatayım. Ya bu adam haklı. Eğer böyle devam edecekse Ali bence ortaklığı bitirmelisiniz. Bu durumdan çok yoruldum gerçekten. Odama gidiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.